Deli! Kız! Menekşe.
Hı.
Ya bunların arası fazla mı iyi oluyor yoksa bana mı öyle geliyor oluyor? Ne oluyor ya aman?
Elif Eko'ya bakmaz değil mi Zümrüt?
Yok canım nereye? Elif nereye, Eko nereye? Bakmaz. Neyine bakacak Eko'nun bakılacak şeyin? Ya tamam benim mahsullerim muhteşem varlıklar. Fakat onlar da insan evladı yani sonuçta hata yapabilirler. Yani nasıl misal oğluşum zamanında hatasını yaptı oradan fırt diye geri döndü, döner.
Ya boğarım ben seni ya. Vallahi boğarım.
Boğarsan ölürüm, ölürsem ağlarsın.
Niye geldin sen?
Şey için geldim. Ya sende şey var mı? Asma yaprağında deniz tarağı.
Yok.
Yok mu? Deniz tarağı.
Yok Zümrüt yok.
Peki şey var mı? Kaz ciğeri.
Yok.
Kaz ciğeri ya, o da mı yok? Trüf mantarı.
Yok Zümrüt yok.
Yok. Yok ama bak, ay düğün yemeğinde neler vardı, neler görsen Menekşe böyle kat kat yemekler böyle rengarenk, ay görsen. Ama sen de öğren artık. Öğren bir şeyler, vizyonunu geliştir, ufkunu geliştir. Hep aynı şeyleri yedirip duruyorsun millete yıllardır. Yok yaprak sarması, yok nohut, yok kuru fasulye, yok pilav, cacık. Hep cacık, hep cacık.
Ya sen kendin önce bir tost yapmayı öğren de ondan sonra benim yemeklerime laf söyle. Vallahi Zümrüt bir lokma yemek vermem sana buradan, aç kalırsın ağlarsın kapımda vallahi.
He. Aa. Al. Ben senin yemeklerine kalmadım. Kızım Zümrüt Korfalı artık cemiyette. Sosyetenin en aralınan ismiyim ben.
Git artık.
O size faydasız kızımdan uzak dur.
Git artık.
Gidiyorum, ne var?
Git.
Al gittim, al.
Ya ne yapıyorsun?
Al.
Ya sen ruh hastası. Polis çağıracağım.